Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Erdoğan Şenkaya karşımıza geldi. Şimdi bir gemi yanaşma videosu seyrediyoruz. Belki arkadaşlar da vardır orada Şenkaya'da. Evet, römorkör itiyor arkadaşlar. Gemi sancak kıç tarafından iskeleye doğru yaklaştırıyorlar. Baş taraftan bow thruster'da su yetecek ama şu an suda bir hareketi görmüyoruz. Köpürme olması gerekiyor. Baş halatı attılar ama limana ulaştı mı? Eğer ulaştıysa baş halatı verdiklerinde gemi aşağı yukarı bağlanmış olur. Baş halatla yapacağı tonistanla kendini limana yaslar gemi. Birçok ülkede birçok Türk limanıyla, yabancı limanda Türk gemileriyle böyle karşılaşıyoruz. Bazen fırsat oluyor arkadaşlarla gidip görüşüyoruz. Römorkör de küçük ama gemiye yetiyor. Rüzgar da var. Deniz bugün güzel ama rüzgarlı hava. Evet, manevra en zor kısmı bitti. Çevirdiler. Gemiler aynı arabalar yarışırken orada çıkış yönüne doğru baş tarafı ayarlanır. Gemiler de aynı şekilde arkadaşlar. Çıkış yönüne göre ayarlanıyor ki acil bir durum olduğunda limanı hemen terk edebilsin. Az kaldı. Baş halatı vermişlerdir. Kıç halatı verecekler. Limandaki görevlisi bekliyor. El incisi atacaklar arkadaşlar. Güverteciler için söylüyorum. El incisini limandaki arkadaşlar yakalayacaklar. El incisine bağlı olan halatı çekecekler. Babaya bağlayacaklar. Geminin baş tarafında ve kıç tarafında ırgatlar var. Irgatlar vasıtasıyla elektrik motorla, bazen hidrolik, bazen elektrik motorlu sistemler halatları çekiyorlar arkadaşlar. Gemiyi limana doğru yaslıyorlar. İşin zor kısmı bitti. Gemi limana ne kadar yaklaştıysa manevranın sonları da yaklaştı demektir. Römorkör pilottan aldığı talimat uyguluyor arkadaşlar. Limanlara giriş çıkışlarda, boğazlara giriş çıkışlarda, kanallarda, dar ve tehlikeli alanlarda pilot alınıyor. Bazı yerlerde isteğe bağlı ama birçok limanda zorunlu artık. Römorkör geminin tonajına göre, küçükse tonajı gerekmiyor bow thruster'da varsa. Tonaj büyüdükçe bir, iki, üç, üçten fazla olanlar da vardır herhalde. Uzun zamandır büyük gemilerde çalışmıyorum. Arkadaşlar yorumlara yazabilirler. Aşağı yukarı yanaştı. Bundan sonrası gemiyi limana yaslamak olacak arkadaşlar. Şu şekilde halatlara bağlanıyor. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor arkadaşlar. Şu an bulutlar çok enteresan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.